Evet kardeşlerim, yeni merak edenler için bir video hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi Sülük Efendi'nin boyun gerdanlığının altı sarı. Bakın diğer taraf yeşil. Bu şekilde gördüğünüz vakitte bilin ki bu Sülük Efendi hamiledir. Bunu torf toprağa koyuyoruz. <clears throat> Bakın hayvan kendisi zaten hemen toprağın içine girip yavru kuzu yapmaya çalışacak. Bu sudaki amaç işini bitirdikten sonra suya girmesi, bunun için iyi olacağını düşündük. Bu şekilde bir sistem uyguladık. Bu 10 litrelik bir şey. Bu da dondurma kabı.